Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yeni toplamış olduğum btwin rockrider beş yüz yirmi inceleyeceğiz. Kadromuz btwin rockrider beş yüz yirmi small beden. Neden small beden tercih ettim? Çünkü medium ve diğer small'dan büyük olan bedenlerde burası ayrı. Burası ayrı olduğu için yani yanlış bir kullanımda, zorlamada şuradan yukarıya doğru çatlıyor. Benim beş yüz kırkımda öyle çatladı. O sebeple small beden tercih ettim. Hem daha iyi harekete gelebilmesi için vesaire. Maşa, maşayı şöyle, maşayı topladım arkadaşlar. Üst bacak ve şurada içindeki yayı Manitou Zircus Expert. Sanırım iki bin on beş ya da iki bin on altı model Zircus. Sol rebound tüpü RockShox Recon Aero. Önceki beş yüz kırktaki RockShox'ın rebound tüpünü taktım. Alt bacak S R Centaur X C Pro. Ee, S R Centaur'da işi yapmayın. Köprüsü vesaire çok kalın. Kırılmayacak şekilde. Kırılırsa da ucuz bir alt bacak kırılmış olacak. Yenisini rahat alabileceğim. Gidon boğazım hala aynı boğazı kullanıyorum. Pro Atherton. Ee, hafif, çok hafif boğaz. Uzunluğu biraz uzun, sadece kırk sant-, kırk milim. Gidonum Specialized'ın gidonu şöyle seksen milim üç yüz yetmiş gram diyor Specialized. Aynı gidonu Fabio Wibmer da kullanıyor. O yüzden güvenerek aldım. Normalde değiştirmeyecektim gidon. Gidon normalde uzunluğu seksen santim. Ben yetmiş ikiye kısalttım. Tıpalarla yetmiş üç yetmiş dört santim falan. Jant setlerim, e, çemberlerim ön arka Sunringle M T X otuz bir. Telleri Aslı bisikletten aldım. iki yüz elli sekiz milim siyah. Markası var mı yok mu bilmiyorum. Üzerinde S harfi var şu başların orada. Sağlamdır diye umuyorum. Daha sıkıntı yaşamadım. Göbeklerim arka ve ön şeklinde asistan. Önü kırmızı, arkayı mavi aldım. Sebebi şu. Önceden bu gidonu değiştirmeden önce, e, gidon da kırmızıydı. Tek başına gidon kırmızı kalmasın, biraz uyum olsun diye göbeği kırmızı aldım. Göbeği aldıktan bir gün sonra gidonu sattım, bunu aldım. E, ayna kolum Z, e, otuz altı T dişli var. Arkada da single speed var. Single speed on sekiz T, otuz altı on sekiz kullanıyorum. Yani çok, e, sert ama yumuşak, böyle tam kıvamında bir sertliği var. Pedallarım da hala aynı pedalı kullanıyorum. N S Bike'ın alüminyum kromoli mil pedalları. E, pim eksiği var hala ama sıkıntı yaşamıyorum, kaymıyor yani. Zincirim K M C Gold'u kullanıyorum hala. Bunun sebebini şimdi açıklayacağım neden bunu kullandığımı. Elciklerim N S Bike Sample Grim The Legend.
Yani memnunum elciklerden, daha çok kullanmadım o yüzden yani daha iki haftadır falan kullanıyorum. Şu anda bir sıkıntı yaşamadım. Lastikleri Schwalbe ve Tabletop kullanıyorum. Bunları yirmi liraya aldım ön arka şeklinde. Yani bana geliş yirmi lira oldu. Silik lastik ama yeni lastik alana kadar beni idare ediyor. Şimdi bana en çok sorulan sorunun cevabını söyleyeyim. Btwin'lere nasıl böyle gerdir gergi olmadan single speed taktım. Bunu şöyle açıklayayım. Normalde dört tane zincir denedim. Ee, böyle fazla ölmemiş. SRAM'ın zinciri olsun, K M C'nin bu zincirin silver modeli olsun. Olmadı o da. Yani üst üste geliyor ama aynı baklalar geliyor. Yani ince ile inceye üst üste geliyor. Ee, Powerlink taksam bu sefer de uzun gelecek. Yani tam gelmiyordu. Bu zincirin de tam gelme sebebi, yani gerginliği şöyle çok güzel. Bu zincirin tam gelme sebebi zincir ölü. Yani zincir ölçüm aleti ölçüsünüzde hani bu araya girmez. Biraz üzeri dışarı ölmüştür ya. Benimki buraya girmiyor. Direkt yerine atlıyordu yani. Öyle uzama var bunda. O yüzden o şekilde tam geldi. Yani yoksa benimki de gelmiyordu. Gergi falan kullanacaktım. Şu anda fren kullanmıyorum ama ön fren var elimde sıfır ayarında. B R M dört yüz seksen altı Shimano beyaz model ön fren. Onu satarsam arkaya işte bir fren alacağım. Ya da bu videoyu izleyenler bana Instagram'dan ulaşsın. D M yoluyla arka freni <laughs> ön frene takaslamak isteyen varsa takaslayabilirim. Bisikletten memnunum. Yani kullanışlılık olarak falan çok güzel oldu. dört cam kadrosu almamın sebebim yani iyi bir dört cam kadrosu Decade falan almak lazım aldık mı? O da çok pahalı. üç üç dört milyar arası kadro. Ona güç yetmeyeceği için iki milyarlık bir dört cam kadrosu da yani bana dayanmayacağı için bari kır, bu kadrodan aldım. İşte ise kırıldı mı ucuz bir kadro kırılsın. Yani çok, çok zarar etmeyeyim diye. O yüzden bu kadrodan tercih ettim. Yani kullanışlı olarak tek şu sıkıntı, şu ara mesafesi olsun, koltuk açısı olsun falan tam istediğim gibi dört jump gibi kullanamamamın tek sebebi kadro yirmi yedi buçuk olduğu için arka bacaklar uzun. Şu mesafe çok uzun normalde. Dikey kadrolarda falan bu buraya sıfıra sıfır olur. Ön daha rahat gelir. Bu yirmi yedi buçuk olduğu için böyle bir sıkıntısı var sadece. Evet arkadaşlar, bisikletim bu şekilde. Daha bar spin'i falan yeni öğrendim. Full cab vesaire hareketler deniyorum. Her neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. En yakın zamanda bununla bir video daha çekip atacağım kanala. Görüşürüz.